Merhaba arkadaşlar, ben Levent. Bu ilk tanışma videosunda kısaca kendimden bahsedip kanalı ne için kurduğumu sizlere söylemek için çekiyorum. Öncelikle kendimden bahsedeyim. kırk dört yaşındayım. İsviçre'de yaşıyorum. İstanbul'dan İsviçre'ye geldim. Hakkımda şimdilik bu kadar e, bilgi vereyim. E, spor hakkında neden, fitness hakkında kanalı neden kurduğumu gelecek olursak, bir sene önce kendimi iyi hissetmeyip doktora gittim. Yapılan testler ve kontrollerden sonra tip bir diyabet hastası olduğumu, ilaç kullanmam gerektiğini e, ve o zamanlar doksan iki kilo olduğumdan kilolu kategorisine girdiğim için kolesterolüm de varmış. Diyetisyen ve ilaç başlamam gerektiği söylendi. İlaca başlamam gerektiği söylendi. Tabii bu ilaçları kullanmaya başlayınca e, sanırım şekeri zaten bırakamıyoruz. E, şeker ilacını e, ilerleyen seviyelerinde insülinin falan onlara da geçmem gerekiyor. Kolesterol de eğer ki güzel, sağlıklı beslenirsem e, bırakabilirim. Ben de tabii bunları öğrendikten sonra hayatımda değişiklikler yapmaya ihtiyacı duyduğumdan dolayı ilk olarak kilo vermek, sonra da sağlığımı tekrar geri kazanmak için e, spora başladım. E, dört ay gibi kısa bir sürede doksan iki kilodan koşu, diyet, e, günlük zaten e, çalışma, işe gidip gelmemden dolayı e, aktif bir işim var. E, dört ay gibi bir sürede yetmiş üç kiloya kadar indim. Sağlıklı bir şekilde indiğimi düşünüyorum. Yavaş yavaş. Tabii çok yavaş değil ama yavaş yavaş. Ee, tabii bunun getirisi olarak da kas kaybı ve vücutta bir takım bölgelerin deforme olması söz konusu oldu. Ee, bu kilo vermeyi genel olarak kardiyo şeklinde koşu yaparak, e, hiit kardiyolar yaparak diyetimle birlikte dört ay gibi bir sürede yaptım. Bundan sonraki ilerleyen evrelerde deforme olan vücudumu toparlamak kalıyordu. Bunu da tabii doğal olarak e, vücut geliştirme, fitness yapmam gerektiğinden hemfikirdik. Genel olarak herkes böyle yapıyor. Ben de buna başladım. E, sonra internetten bir sürü videolar, araştırmalar, e, bir sürü kişiden kişiye değişen sistemler gördüm. Tabii benim için eksiler çok fazla. Yaşım kırk dört, metabolizmam yavaş, evliyim, e, spor yapmaya vaktim fazla yok, çalışıyorum. Haftanın beş günü çalışıyorum. Sonuç olarak zor olan bir e, periyot beni bekliyordu. Bir sürü video, bir sürü arkadaşların paylaştığı şeylerden e, kendimce doğruları alıp yapmak için e, bir program uyguladım kendime. E, bunun içinde tabii doğal olarak e, kardiyo yaparken de e, yağ yakma, nabız aralığı, hmm, işte ne tür yemekleri yiyip yememem, bunlarla başlayan ve sonra fitness'te, vücut geliştirmede nasıl bir programla çalışmam gerektiğini, e, ham olan kaslarımın nasıl gelişeceğini, işte sarkan yerlerimin nasıl toparlanacağını, hiçbir şekilde gitmeyen skin fat olan klasik Türk göbeğini, son kalan oradaki yağları nasıl gidereceğimi, nasıl düzelteceğime dair araştırmalar yaparak beş aydır vücut geliştirme yapıyorum. Çok uzun bir süre değil ama tecrübeler edindim. Dediğim gibi çok işte formüller var. T D E E denen e, kalori açıklığı oluşturman gerekip günde ne kadar ne yemen, protein, karbonhidrat, yağ, tuz alımı, bunların bilgileri, hesaplamaları, e, çalışma sistemi çok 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 e, değişik ve uzun araştırmalar yapmak gerekiyor. Tabii bunu e, herkes de yapamayabilir. Ben kısaca kendimden edinmiş olduğum bilgileri yüzeysel olarak çok fazla işin içine metotlar, işte e, e, nabız aralığınızı bulmanız için iki yüz yirmiden yaşınızı çıkarıp ondan sonra e, istirahat nabzınızı bulup işte nabzınızı ölçmenizi, nasıl ölçmenizi, bunları bunları anlatmadan kısaca Diğer türlü spor yaparken de neler yapmanız gerektiğini, hangi suplementleri almanız gerektiğini, gün içerisinde ne, nasıl yemek yemeniz gerektiğine kadar fazla hesap kitap işleri yapmadan kısaca kendimle deneyimlemiş olduğum, kendimde tecrübe ettiğim şeyleri sizinle paylaşıp fazla uzatmadan, şurada yaza kısa bir süre kaldı. Mayıs sonu, Haziran ortası gibi paylaşacağım videoları takip ederseniz sağlıklı ve fit bir şekilde yaza girmeyi sizinle beraber düşünüyorum. Hmm. Tabii spor için fazla zamanımız yok. Evliyim. Çocuğum var, iki tane. Benim konumumda birçok arkadaş vardır. E, işleri vardır. Mecbur çalışmak zorundayız. Hayatımızı idame ettirmek için. Evimize bakmak zorundayız. Spor hayatımızın her noktasında e, her daim olamaz. Mecburen çalışmamız gerekiyor. Çocuklarımıza zaman ayırmamız gerekiyor. İşimize gitmemiz gerekiyor. Evimize zaman ayırmamız gerekiyor. Bu yüzden benim yaptığım kadar çok araştırma yapmadan sizlere kısa sürede hemen nasıl yaparız, nasıl bir sağlıklı hayata geçeriz, nasıl kilo veririz, bunları e, anlatmaya çalışacağım. E, doktora bu gidip de tip bir diyabet hastası ve diyet, e, kolesterolümün son durumu şu anda işte doksan ikiden başlayan kilo verme olayım yetmiş üç kiloya kadar inip sağlıklı bir vaziyetteyim. Ee, ve hmm, şu an için hiçbir ilaç kullanmıyorum. Kullanmam da gerekmiyor. Sonradan bir daha yaptırdığım testlerden dolayı. Çok şükür sağlıklıyız. Spor güzel bir şey. Hepinize yardımcı olmak için videolar çekip hangi programları uygulayacağız, neler yiyip neler yemeyeceğiz, bunları anlatacağım. Ee, anlatacağım videolar yapacağım. Ee, umarım yaza kadar şu dört beş aylık bir zaman içerisinde e, güzel bir şekilde yaza girelim. Beni takip edin. Beraber gelişelim, büyüyelim. Şimdilik e, bu ilk videom, e, ilk vlogum. Herkese şimdiden teşekkür ederim. İyi günler.